Good morning, this is James. Good morning, James. This is Dora. Bla bla bla. Hang on a minute, I will get her. Bir dakika, onu çağıracağım diyor, değil mi? O zaman buradan birini soruyor sevgili arkadaşlar. Can I talk to ee, bir şey yani biriyle konuşabilir miyim? Could you tell Jenny to call me back today? Ona söyleyebilir misin beni arasın? Is Jenny there? Jenny orada mı? Sanırım bu değil mi? Jenny'yi soruyor. May I speak to Jenny? Ee, ha bir dakika, hangisi getirilemez diyor. Bak. Jenny orada mı? May I speak to Jenny? Jenny ile konuşabilir miyim? I want to talk to Jenny. Jenny ile konuşmak istiyorum. Arkadaşlar cevap B şıkkı çünkü ona söyler misin ki beni arasın? Cevap bu o yüzden. What kind of music do you like listening to the most? En çok hangi müziği dinlemeyi seversin? Hangi tür müziği? What kind of music? What kind of? Şu kind of yan yana gelince kinda diye okunur. Classic music. I think it is bla bla bla. Yani güzel bir şey söyleyecek çünkü ee, onu en çok seviyormuş. Kötü şey söyler mi? So you are interested in classic music, right? Yes, I am. Klasik müziğe e, interested in ilgileniyorsun, ilgi duyuyorsun. Evet diyor. Terrific, impressive, etkileyici, exciting, heyecanlıcı, terrible, berbat, terrific, dehşet, mükemmel, harika. Değil mi? Terrible, berbat demek. Arkadaşlar o yüzden cevap A, bu getirilemez. Answer the question according to the conversation below. Aşağıdaki conversation'a göre e, cevapla diyor. What activities do you do regularly? Düzenli olarak hangi sporları yaparsın? I go skating. O şey var ya, skating. Hani ayaklarının altına koyuyor ya tek e, böyle iki tekerlekli böyle şey kent meydanlarında. Ne oluyor lan? Şu tahtanın üzerinde iki tekerlekli böyle kayıyorlar ya. <laughs> Türkçesini bilmiyorum ki abi ya. Anlatayım. I go skating bla bla bla. I go skating three times a week. Haftada üç kez giderim. O zaman bu da demiş ki ne sıklıkla gidersin? Yani how often değil mi? How often. Yani bunu sormuştur değil mi? Yani o zaman buraya B şıkkı geliyor. With my classmates, sınıf arkadaşlarımla. O zaman kimin, kiminle gidersin? Değil mi? Who do you go to skating with? Kiminle gidersin? O zaman B şıkkı da buraya gelmiştir. All the city park. O zaman nerede kayıyorsun? Onu nerede şey yapıyorsun? All the değil ya. At the city park. Şehir parkında yani kent meydanında gibi bir yerde demek istiyor. Where do you skate? Burada A şıkkı geliyor. O zaman sevgili arkadaşlar, which equipment do you need for skating? Hangi araç gereçlere ihtiyaç duyarsın? Hiçbir boşlukta kalmaz. Cevap C şıkkı.
Researchers, researchers asked teenagers, on yaşın on yirmi arasında, on iki ile yirmi arasındaki gençlere sordu. And adults, yetişkinlere sordu. About the methods of communication they preferred. İletişim yöntemleri. Hangi iletişim yöntemlerini seçersin? Here are the results. Bakalım arkadaşlar. Yetişkinlerin yüzde altmışı yakını telefonla ararmış. Değil mi? Yetişkinlerin en azı sending emails, e-mail gönderirlermiş, değil mi? Bakalım. Yetişkinlerin en fazla telefon, en fazla telefon, en az e-mail. Teenagers'ların en fazla mesaj yazarak, teenagers en fazla mesaj yazarak, en az talking face to face, yüz yüze konuşarak, değil mi? Bakalım. Texting message is popular among teenagers. Texting message is popular, değil mi? Evet, doğru. Is correct. Evet, doğrusunu yaptık arkadaşlar. Talking face to face is the most popular communication method among adults. Most popular is this arkadaşlar. En popüler bu yetişkinler arasında. Bu yanlış. Cevabı buldum zaten, A şıkkı. Adults never text message. Yetişkinler mesaj yazmazlar diyor. Hayır, yazarlar arkadaşlar. yüzde ondan fazla yazarlar. Adults always send email. Arkadaşlar şu adult diye okudum ama bir okunuşuna bakalım. Always send email. Her zaman e-mail gönderirler. Hayır arkadaşlar. Yetişkinler e-mail çok az gönderirler. Bu da yanlış.
Locate.
Adult.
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 Adult değil yani.
Adult.
Adult.
Adult. Değil mi? Çocuk demek. Adult. Adult. Adult değil. Adult. Adult. Tekrar.
Adult.
Tamam.
Adult.
Tamam. Adult education.
Adult education.
Adult education.
Tamam. Yetişkin genç eğitimi. Geçelim. Answer the question according to information below. Bakalım nasıl okunuyor below. Below.
Below.
Below.
Below.
Below. Zıttı da zıttı
A.
Above.
above. Arkadaşlar ben oil için petrol dedim, tamam mı?
Oil.
Oil için petrol dedim, tamam mı? Petrol dedim arkadaşlar ama bazı arkadaşlar bana sıvı yağ dedi. Bak oil petrol demek, gördünüz mü? Sıvı yağ anlamına da geliyor. Petrol anlamına, bak petrol anlamına da geliyor.
Oil can. Oil.
Arkadaşlara buradan e, kapak olsun. Bilmeden konuşuyorlar. Sushi.
Four cups. Arkadaşlar bu yemek tarifi değil mi ya? The process of a meal, special cooking methods, the ingredients of a meal, içerikleri, different type of meal. Bakalım. Four cups of sushi rice, e, sushi pirinci, one sheet of dried seaweed. Ne lan bu?
Seaweed.
A plant that grows in the sea. Denizde büyüyen bir bitki. Bir yaprak. Onun bir yaprağı. Avokado. Bir tane avokado. Ee, three quarter yani üç çeyrek. Cups of fish. Değil mi? Ee, one half teaspoon salt. Ingredient. Bunlar içerikler değil mi arkadaşlar? İçerikler değil mi? Bir şeyin içerikleri. O zaman the ingredients. İçerikleri. Ingredients. Okay. Read the conversation and complete this sentence. Hi Matt. How are you doing? WhatsApp'tan yazışmışlar. Thank you, Daisy. What about you? Great. I'm going to a rock concert on Friday night. Cuma günü gecesi. Bir rock konsere gidiyorum. Would you like to come with me? Benimle gelir misin? Well, I have lots of things to do. Yapacak bir sürü şeyim var. But I cannot refuse this offer. Fakat I cannot refuse. Reddedemem bu teklifi. I don't know where to concert. Nerede olduğunu bilmiyorum. I don't know, bilmiyorum. Where to concert, nerede olduğunu. Hall is. Konserin vereceği, verileceği yer, salon. Nerede olduğunu bilmiyorum. Can you send me the location please? Bana onun yerini gönderir misin? Of course. See you. Görüşürüz, değil mi? According to the Matt, Matt, Matt nerede Matt? Gelecek değil mi? Yani bence gelecek. Bir sürü işi var ama reddedemem dedi. Gelecek. Hatta nerede olduğunu bir öğrendi. Invite Daisy to the uh, concert according to the Matt. Arkadaşlar Daisy davet ediyor. Matt kabul ediyor. Burada invite dedi Daisy. Bu Daisy'nin Daisy'si. Refuse the, hayır reddetmez arkadaşlar. Makes an excuse that, bir kusurunu, özrünü belirtir ki gelemeyeceğim diye. Hayır. Accept, accept the invitation and ask for some details. Bazı detaylarını soruyor değil mi? Nerede olduğunu falan. Evet, kabul ediyor. Accept, accept. Bakalım nasıl yazı okunuyor.
A.
Accept.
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 Ben accept dedim değil mi? Accept. Kabul etmek. Değil mi? Kabul etmek. Zıttı refuse. Refuse. Zıttı refuse.
Refuse.
Tamam.
Refuse.
Okay.
How to make potato salad. First, boil the egg. Yumurtayı kaynat. And potatoes ve yumurtaları, ay patatesleri in a saucepan and peel them. Kaynat ve onları soy. After that, bundan sonra cut them in half. Onları iki parçaya böl. Next, daha sonra chop the onion. Soğanı çık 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 çık, değil mi? Soğanı chop yani dilimle böyle çık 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 çık. Gözlerin yanmadan, elini kesmeden and add it into the mixture. Karışımın içine ekle. İngilizler bunu mixture diye okunur. Amerikalılar mixture diye okur. Put, bakalım inanmazsınız.
Mixture.
Amerikalılar,
Mixture.
İngilizler. Which step is not mentioned? Hangi adım şey olmadı? Bak bu soğanın dilimlenmesi. Bunun bahsetti arkadaşlar. Değil mi? Burada e, first boil, evet bunu da bahsetti değil mi? İlk şurası. Şöyle değil mi? Sevgili arkadaşlar. E, şunu da bahsetti. E, çık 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 değil mi? E, chop the, e, tamam şunu da bahsetti. Şurada yıkadı. Bunlar yıkamayı bahsetmedi galiba. Bakalım şu ne? Limon sıkıyor değil mi burada? Pour lemon değil mi? Şu da var. Put all them ingredients into the large bowl. Arkadaşlar bunu bahsetmedi ya. Soğanları falan patatesleri yıka. Bunu bahsetmedi değil mi? Cevap B şıkkısı. Cem is organizing a picnic and sent emails to his friends. Bir piknik organize ediyor ve arkadaşlarına e-mail gönderiyor. Here are the answers for his email. E-mailine olan cevaplar. Bakalım. Who refuses the invitation with an excuse? Arkadaşlar her denemede inanın aynıları. Siz benim diğer denemelerimi de çözdüyseniz İngilizce denemeleri hiçbir şey bilmeden bile arkadaşlar yaparsınız ya. Çok kolay. En kolay İngilizce. Farkındaysanız ilk İngilizceleri çözüp atıyorum. Ben fen bilimleri öğretmeniyim ama İngilizceleri daha rahat çözüyorum. Hmm, thanks for your offer but I cannot. Arkadaşlar bu bir özür belirtmeden direkt reddetmiş. I'd love to come. Gelmek isterim. Thanks for invitation. Gelmek istiyorum. Bu direkt zaten kabul ediyor. It would be great but mükemmel olurdu. I have an important meeting on that day. O gün önemli bir mitingim var. Anlaşılan katılmayacak. O zaman bu bir özür belirtmiş değil mi Cüneyt? Cevap C şıkkı gibi gözüküyor da diğerlerini de okuyalım. I'm too busy but I cannot refuse it. Çok meşgulüm ama gene de katılacağım diyor. Reddedemem. Cüneyt.
Okay, answer questions dokuz ve onu according to the dialogue below. Hi, Mike speaking. I want to speak to Sophia. I have to give her some important news about the school project. Okul projesi hakkında ona vermeliyim. Have to give her some important, önemli haberler vermeliyim. I'm afraid she has gone out. Korkarım dışarı gitti. Sessiz alalım. Would you like to leave a message? Bir mesaj bırakmak ister misin? Oh, can you tell her to call me back as soon as possible? Mümkün olan en kısa sürede. As soon as possible. Mümkün olan en kısa sürede beni geri aramasını söyler misin? Can you please repeat that? Lütfen tekrar eder misin? It is a bad line. Ses ki hatlar kötü diyor. Can you tell her to call me back as soon as possible? Okay, I will tell her when she comes back. Geri gelince söyleyeceğim. Mike cannot talk to Sophia because Sophia o evde yok arkadaşlar. Çünkü evde yok. Mike cannot talk to Sophia. Sophia ile konuşamaz çünkü evde yok. She is not at home. Evet bu. She has an important meeting. Önemli bir meetingi var. Hiç. Hayır hayır. It is a bad line. Kötü, kötü bir hat. Hayır arkadaşlar, bu da değil. She doesn't want to talk. Onunla konuşmak istemiyor. Hayır arkadaşlar, cevap o yüzden ee, evde değil. B şıkkı. Hayır hayır hayır. Evde yok. A şıkkı. Hadi geçelim. Hi, Mike speaking. Tamam. Mike called Sophia to Sofia aradığını için proje hakkında önemli bir bilgi vermek için. Give his new number. Yeni numara vermesi lazım. Hayır. Leave a message. Mesaj bırakmak için. Hayır. Talk to the school project. Evet, cevap bu. Talk about the school project. Her important the new message about the school project. Değil mi arkadaşlar? Talk about a bad line. Kötü hat hakkında konuşmak için mi aradı arkadaşlar? Cevap C şıkkı. Hadi arkadaşlar görüşürüz. Allah'a emanet olun. Çok hızlı çözüyorum değil mi? Siz eleştirilerinizi belirtin arkadaşlar. Zaten küfürlü müfürlü yazanların ekran fotoğrafını alıp e, <laughs> şaka şaka. Arkadaşlar e, Allah'a emanet olun.